<laughs> Hadi başlıyoruz
Kimmiş India?
Tamam mıyız?
başlıyoruz.
Bu katil benim baiter yapsın.
Ben bu arada Yardıray abinin
Bir dakika, polis kim?
Başlıyor
videosunda oynayan bir
Polis.
muyuz?
Bir dakika, polis kim?
adamı buldum.
Benim.
Tamam. Arkadaşlar sessiz sus.
Odalara.
Polis dışında kimse konuşmuyor. Polisin sözünü dinleyin. Devam.
Mikrofonları kapatın.
Tamam, son bir cümle söyleyebilir miyim?
Mikrofonu kapat. Hayır söyleyemezsin artık. İşte.
Son bir cümle lan.
Bir tek dileğim varmış
Katil kimse
Mikrofonları kapatın arkadaşlar.
olabilir.
beni baitlesin de bait yapsın.
Kaç kaç mör şey kaç kat bir katil iki bait mi? Bir bait mi?
Yeşilleri almayın ha bak. Oğlum ışığı niye kapattınız lan?
Ben özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Yeşilleri almayın.
Arkadaşlar herkes bir odaya geçsin.
Oğlum, oğlum bu bilmiyor ya.
Hemen seri bir şekilde şu siktimin mikrofonlarını kapat.
Ben polis olmak istiyorum ya.
La kapat şu mikrofonunu kuzi.
Kapat kapat.
Işığı niye kapatıyorsun İbne sabah vakti? Tamam susuyorum.
Ben yok, hep yazıyoruz. Kapalı kalacak.
Altta batmayayım diyorum. Susuyorum.
La kapat şunu.
Vallahi.
Herkes <laughs> daha dur.
Kapat.
Herkes bu odaya geçsin, ışıkları kapatıp başlayacağım arkadaşlar izniniz varsa. Herkes siktimin bir odasına geçebilir mi acaba? Buradaki odalar. Kim basıyor elif amına koyayım? Efendim ya. Geldim. Alayım da sen alma. Bak bu olduğum oda. Tamam, Papa var burada. Tamam, Papa burada. Lima sana oda bakacağız şimdi bir saniye. Burada kim var? Burada biri yok. Lima gel buraya oğlum. Gir şuraya. Gir.
Chat.
Heh.
Kim baiter yapalım?
Bu kapı kapı odasında olan kapısının bir tanesini açabilir mi? Neresi dolu neresi boş görelim.
Bir dakika, ben bir ben bir olayı anlatacağım chat'e. Arkadaşlar dokuz kişiyiz, aramızdan birisi katil. Bir tanesi polis. Işıklar kapalı olduğunda her odada bir kişi var map'te. Işıklar kapalı olduğunda, yani gece olduğunda polis böyle odalara girip insanları sorguluyor, şey yapıyor. Katil de kendisine bir tane yardımcı seçiyor. Bu yardımcının adı Baiter. Sadece katil ve Baiter dışarı çıkabilir odadan. Baiter'ın amacı kendini katil gibi gösterip ya katili korumak ya da kendini öldürtmek. Polis yanlışlıkla Baiter'ı öldürürse kötüler kazanıyor. Bu şekilde oyun katil ya da bütün sivilleri öldürürse yine kötüler kazanıyor.
Tamam.
Devam.
E, bravo, geç odaya. Lima odanda dur kardeşim. Işık açık diye istediğin odaya giremezsin.
Oğlum Teddy'yi seç Teddy'yi seçemiyoruz lan yanlış.
Böyle bir kanun yok. Üst kattan bu oda boş. Şu an arkadaşlar hiçbir şey yapamazsınız bu arada. Odalara yerleştiriyorum. Herkesin haberi olsun. Okey burada. Şu arkadaki iki oda var ya, merdivenin solunda arkaya giden. Burası yasak. Eko çık buradan.
Ok Heh.
Eko çık oğlum buradan.
Oktay'ımı ayarladım chat.
Burada diğerinde başka biri yok. Çık Eko, yukarıda bir tane boş oda vardı. Geç ona. Bunu alayım. Ha, o boştu bak, geç ona. Tamam. Arkadaşlar ışıkları kapatıyorum. Ee, bir murder bir baiter mı var şu an?
Evet, yani birden fazla seçmesin orada kimse.
Ha, okey tamam. Evet şimdi öncelikle sizinle bir tanışayım arkadaşlar.
Nasıl R P yaptım ama?
Heh, bravo. Ne yapıyorsun kardeşim? Merhaba amirim. Nasılsın? Çıkar mısın? Tamam. Rahatsızlık verdik, kusura bakma. Bu odada kim var diye bakıyorum. Lima.
Lima. Merhaba, ne yapıyorsun? Sen niye ışıklar açıkken bir sağ odaya bir sol odaya giriyorsun sürekli?
Oh, Baiter yaptım amına.
Yo, yalan atıyorum. Lan gözümün önünde girdin ya yan odaya. O oda boş mu diye baktım. Neyse. Sen, sen bir tık şüpheli gözüküyorsun benim gözümde. Burada kim vardı? Ha. Papa ne yapıyorsun lan? Aha, help geldi. Bir daha bas. Buna koyayım, su sesi geldi. Tüneldeki belanı siktim senin. Bakıyoruz odaya. Oscar burada. Amirim rotate geldi, B'ye dönüyorlar. Siktir git lan buradan. Geldim help'e. Efendim bravo.
<laughs> Rotate geldi lan.
Lima açtı değil mi orayı? Mavili biri açtı, tamam.
İyi ben yeşilim amına koyayım.
Lima. Niye? Lima bu taraf da açık oğlum. İkisi de mi? İkisi de mi şey Baiter seni kandırıyorlar?
Chat şşş.
Burayı da açtı biliyorum. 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 Tamam.
Tanı silme yok işte olsa chat.
Lima'ya Baiter ya Murder. Büyük ihtimal Baiter rolü yapan Murder olabilir ya da Murder rolü yapan Baiter da olabilir.
Tamam mı? Şşş.
Help geldi. Kapı açık mı kaldı? Onu mu diyeceksin? Kapıyı kapatayım dur. Bunu kapı istiyor diyor ya amına. Şurada biri vardı. Aha.
Ta sen o ışığı açmasan ben seni görmezdim.
Aha. Aha burada. Aa sikik seni. Aa. Amına koydum bravosu.
Geldim odaya baktım.
Neredesin? Amına koydum bravosu.
Klavyenin marka model ne? Razer modeli bilmiyorum. Kanka bilsem aşağıdaki donanım aşağıdaki donanım kısmına baksana ne yazıyor.
Bravo nerede lan?
Ben de bilmiyorum, öğrenince yazacağım, gördün mü?
Tamam, bravo odasında yok arkadaşlar. Sen mi help atıyorsun? Yok. Bekle. Burası help atıyor. Efendim Lima.
Razer Black Widow Chroma iki.
Amirim.
Doğru bil. Ne nereden biliyorsun ya benim klavyemi?
Allah oğlum Allah çarpsın falan yok amına koyayım ya.
Ya modlarım çalışıyor ya.
Adın Lima Allah çarpsın diyorsun ya. Ben Bravo'nun odasını Tanrı.
Hikmet. Hikmet yirmi beş bit gelmiş.
Hadi hadi.
Not bir troll yok mu? Yok.
Buradan kaçtı bak. Buradan kaçsaydı papa görürdü amına koyayım. Dur bakayım. Şunu kapat amına koymayayım. Aha burada açık. Papa yok.
<laughs> Papa.
Efendim Quebec. Dur. Ananı sikeyim, bir şeyler kırılıyor. Quebec bekle.
Söyle bakayım. Çabuk seri söyle. Seri söyle. Mavi Papa buraya girdi.
Cem üçüncü ayın kutlamış.
Bravo ölmüş. Işıkları açıyorum, herkes ortaya.
Chat bir halay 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 halay. Abone geldi.
Işıklar... Amına koyduğumun papası seni. Sikik. Işıkları açıyorum, herkes ortaya geçsin seri. Herkes buraya. Şu andan itibaren kimse kimseyi vuramaz, öldüremez, bir şey yapamaz.
Arkadaşlar bak bu sandalye beni masum gösterme sandalyesi. Şş.
Geç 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 geç. Yapmayın oğlum. Şu eşyalarla oynamayın oğlum. Eşyalarla oynamayın. Oynama yavrucuğum. Oynama canım.
No no my touch me there.
Anaokulu musunuz amına?
No no my no maske.
Lima. Papa sen buraya geç. Işıklar açıldığında dışarıda yakalandın zaten. Geç lan. Polisin sizin dinle geç şuraya. Lima camını sikeyim. Odanda yoktun. Işıklar açıkken dışarıda yakaladım. Sen büyük ihtimal baiter'sın. Ya da katilsin, ikisinden biri. Lima sen de şüphelisin gözümde. Geç şuraya. Ee, söz almak isteyen bir adım öne çıksın. Tamam bravo, söyle oğlum. Evet, Papa'yı işaret ediyorsun. Oradan odana girdi. Tamam. Whiskey söyle. Papa odama girdi tablodan. Sen hangi odadaydın? Ha, üst katta şurada. Peki odanıza gelip bir şey yaptı mı? Sadece odanıza size bakıp kaçtı mı? Beni görmedi. Direkt kaçtı gözükünce. Eko söyle bir şey diyeceksin galiba. Direkt lan. Abi benim ışıklar açılmadan bir buçuk on beş saniye önce yukarıda bulunan odama girdi eğilerek, bana kalırsa Baiter. Bence de Baiter. Papa. Bravo, bravo burada şehit düştü arkadaşlar. Bravo kardeşimiz burada şehit de düştü.
Allah. Chat.
Şimdi Baiter'ımız Papa ise kaldı katilimiz. Bakabilir miyim amirim? Tabii buyurun gelin. Kaçtı. Burada şehit düştü ve ben geldiğimde burası açıktı ve Bravo odasında yoktu amına koyayım garip bir şekilde.
Allah Allah. Nerede lan öyle?
Ya da ölüydü ben görmedim, ikisinden biri karanlık.
Aa burada ölmüş.
Papa bırak oğlum cesedi. Bırak yavrucuğum. Bırak. Bana koyacağım bırak.
Nasıl da oradaki ufak R P? He?
Kan yerde kalmayacak dedi Eko. Tamam. Çık. Oğlum bırak lan! Lan siyek! Bravo çık şuradan. Geç şuraya. Şimdi arkadaşlar hepinizi tek tek yerleştireceğim bu turn. Ee, Papa geç buraya. Odaya. Geç bu odaya. Kapını kap kapının açık kalsın şimdilik. Lima geç karşısındaki odaya.
Amirim papa bana siktir git amına koyayım.
Viski deme.
Ee, herhangi Eko gel.
Oh.
Eko geç buraya.
Beni, beni tablolu bir odaya koy.
Bir yerleştireyim. Viskiye gel.
Viski deme. Ananı.
Bravo'nun öldüğü yere geç. Geç, söz dinle, geçemem deme, geç. Geç. Bakayım, bravo gel.
Beni kesin öldürürler burada.
Siz ikiniz yukarıdaki iki odaya koş. Sağlı sollu hemen.
Şöyle savunmalı duralım da arkadaşlar ölmeyelim.
Hemen oğlum sağlı sollu at. Kapılarınızı kapat. Papa gir içeri, sikmeyeyim ben lan ha. Bu ne?
Onu maytap.
Eko. Oscar ne yapıyorsun burada? Ben sana oda vermedim mi oğlum? Vermedim, tamam gel benimle.
Ne güzel resimler varmış lan.
Şunların kapı. Çık oradan. Gir içeri amına soktu. Gel benimle. Gir şu odaya. Işıkları kapatıyorum arkadaşlar.
Chat kendimizi koruyormuş gibi gözükeceğiz bak. Sandalye budur biliyor musun bak.
Koyayım ha.
Sandalyeyi yak üstüne otur.
Burada kim var?
Deneyimlisin galiba, güzel mi?
Buna koyayım Eko, nasıl çıktın oraya? Salak saçma yerlere çıkıyorsunuz bak. Ben limayı nereye koydum lan?
Evet, nasıl? Ben bunları yakamıyorum.
Efendim Oscar. Papa senin belanı siktim oğlum. Tüneli açıyorsun, niye kapatmıyorsun? Geri zekalı mal. Sen neden salak bir baiter'sın ya? Sen neden salak bir çocuk oldun ya?
Yansana!
Neredesin sen? Gel buraya oğlum. Gel buraya oğlum. Nereye bakayım?
Alttan <laughs> üfleyeyim mi?
Gel buraya, sen nereye gidiyorsun sen? Kapıları açıp açıp nereye gidiyorsun sen bakayım ha? İn lan aşağı sikik. La gir odana.
Yanma ananı sikim yanarsın tamam.
Tomb Baiter seni. Buraya kimi koydum Eko'yu? Buraya kimi koydum amına koyayım? Lima buradaymış senin. Ne lan çıkayım kapıyı? Ananın. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne? Aynen papa. Oğlum sen neden salak bir çocuksun lan? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Amirim ben köylüyüm bence vampir papa. Oğlum o başka bir.
Ne yapıyorsun lan? The Cyber kesin amına koyayım. Tamam viskiyi şurayı kapatalım da. Birisi gelirse help atmak için zamanın olur.
Ne oldu oğlum? Ben denedim. Benim sikim aklım çıktı. Amirim Kur'an-ı Kerim mi? Papa odana dön oğlum. Papa odana dön yavrucuğum. Papa odasına girerse birisinin el atsın seri. Papa dön odana yavrum. Hadi çocuğum. Hadi. Hiç yorma beni. Hadi yavrucuğum.
E, ebe sağır çıktı amına koyayım.
Abi şu fenerin süresini birazcık uzatabilir miyiz ya Siberius?
Hayır.
Tamam. Help geldi.
No no don't touch me there.
Ama.
No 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 square. Hadi la git öldür.
Eko sen mi attın lan? Yok sen kadınsın.
Kanka meydana çıkıp e, katil benim diye bağırayım mı? Oğlum her şey.
Amirim tabeladan Papa girdi. Ben attım. Tamam. Ne bu? Papa Baiter'ım ben, e, artık beni anla tarzı bir oyun mu bu? Ben kapını kapatmayı unuttum. Ne bu? Anlam veremiyorum şu an çünkü.
Şu an hiç hiç alakasız biz.
Papa gel oğlum buraya. Gel.
Bak hiç kendimi riske atamam.
Gel yavrucuğum.
Şu an hiç tamamen alakasızız bak.
Gel canımın içi. Gel sen burada bir dur bakayım. Ben bu odaya kimi yollamıştım lan?
Run for your life! Help!
Lan bu odadaki bebe nerede amına koyayım?
Life! Get the hell out of here!
Efendim İskey. Papa odana dön yavrucuğum. Hani gelecektin? Geldin mi oğlum? Ya senin ben belanı sikeyim amına soktu. Papa odana gir yavrucuğum.
Neden iki waiter yok? Kanka böyle daha güzel, daha zor.
Koybek ben seninle kimi gönderdim lan yanındaki odaya?
Hmm, don't touch me there. No, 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 square.
Get the hell out of here!
Shouldn't we be, uh, doing something?
Amına koyayım.
Can't you see I'm busy? I'm glad there's no kids around to see this.
Hmm.
Someday, this will all be a bad memory.
Bravo, kim girdi buraya?
Someday, this will all be a bad memory.
Sen mi? Bir daha amına koyarım seni. Belanı sikerim.
Someday, this will all be a bad memory.
Siktir git lan odana.
Sometimes I dream about cheese.
Siktir git.
Peynirlerle ilgili bazen diyor ve peynirlerle ilgili rüya görüyorum.
Kimse ölmüyor ki amına. Oğlum bu kapı bloğu yeni mi çıktı lan?
Shouldn't we be, uh, doing something?
Köylü adam polise kapı blok atıyor ya.
He's dead!
<sighs> I could eat a horse, hooves and all.
Belki de köylü değil diye özür. Bir daha basarsan seni vururum. Papa çık oğlum limanın odasından.
Sometimes I dream about cheese.
Çık yavrucuğum. Çık yavrucuğum. Çık şuradan oğlum. Çık canımın içi. Çık.
I just knew it was gonna be one of those days.
Papa çık odana hadi.
I'm glad there's no kids around to see this.
Çık oğlum odana hadi.
Someday, this will all be a bad memory.
Şurayı da kapat yavrucuğum. Hadi bakayım.
Bak bu sefer buradan gelmeye çalışacak. Burayı
They're
Efendim Eko.
bloklayacağım.
never gonna make a stalker out of me.
İzliyor musunuz bak?
Sen basmıyorsun ki amına.
I just knew it was gonna be one of those days.
Geldim. Efendim bravo.
I could eat a horse, hooves and all. Someday, this will all be a bad memory.
Ben ya oğlum boş şeyler için çağırmayın ya.
Someday, this will all be a bad memory.
Anan. Papa gel oğlum odana. Gel canımın içi yavrum.
I'm glad there's no kids around to see this.
Gel bebeğim.
I'm glad there's no kids around to see this.
Gel odana canım. Ben seni görüyorum. Bir daha bunlara basarsan harbi belanı sikerim viskiye bak. Gerçekten sinirleniyorum ha. Gerçekten ya. Bir sus amına koyayım ya.
Sometimes I dream about cheese.
Gel papacım gel odana gel yavrum. Gel odana gel canım. Biliyorum papa açtı burayı. Biliyorum biliyorum. Biliyorum biliyorum arkamdan gittiğinde o geziyor ya, onu boş ver.
Sen nerenin körüsün ya?
Papa o gezer ya, ne yapacağım?
Oğlum bu nasıl bir körlük ya?
Papa odana girdin mi yavrucuğum?
The man I thought you were. You're not the man I thought you were.
Tamam kal sen orada.
<sighs> I could eat a horse, hooves and all.
Lima burada.
Sıcı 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 sıcı.
Sometimes I dream about cheese.
Ko burada.
Look! He's dead! You're not the man I thought you were.
Bravo orada.
I could eat a horse, hooves and all.
Sıcı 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 sıcı.
Riske. Gerçekten sıkı çıkaracağım. Gerçekten bak ben agresif bir polisim, harbi vururum seni bak.
You're not the man I thought you were.
Nasıl diyorum ama.
Sıcı sıcı sıcı. Of.
Kardeşiniz sesiniz geliyor uyuyamayayım ya.
Of.
Salak salak taklitleri yapmayın lan.
Shouldn't we be, uh, doing something?
Koybek burada. Ben şuraya da birini koymuştum ya.
They're never gonna make a stalker out of me.
Sen iyisin değil mi Oscar? Tamam.
I can't remember the last time I had, well, anything.
Papa A F K bir süre.
I just knew it was gonna be one of those days.
Hadi oğlum katil birini öldürsün daha.
I just knew it was gonna be one of those days.
Allah. Amına koyayım.
Kanka vakit. Bekle. Bak şu an oda oda geziyor.
Ben sizi kapı...
Ben çıktığım an çıktığım an patlarız.
Eko bak ben senin kapını hep açık unutuyorum ha.
Şu an bizde hiçbir alakası yok. Şeyi yok.
I just knew it was gonna be one of those days.
Tamam burada bir sıkıntı yok.
You're not the man I thought you were.
Delisiniz mi amirim? Evet.
I can't remember the last time I had, well, anything.
Sen salak mısın oğlum?
<laughs>
Sen salak mısın?
Amirim uyku tutmadı.
Oğlum konuşma lan. Konuşma.
I just knew it was gonna be one of those days.
Sessiz olmayı öğren amına koyayım. Sik.
There's no kids around to see this.
Tamam, Papa hala A F K, çok iyi.
This will.
Lima ben senin kapını mı açık unuttum?
Chat şu an Papa A F K, kimse ölmüyor. Sadece bekleyeceğiz bak. Sadece bekleyeceğiz.
Evet, kimse ölmüyor. Çok kimde amına koyayım.
Papa A F K iken kimse ölmüyor bak.
Ne olur ölün.
Bütün okları Papa'ya gidiyor.
Işıkları açıyorum arkadaşlar.
Can't you see I'm busy?
Herkesi ortaya bekliyorum.
I just knew it was gonna be one of those days.
Gelin bak bir konuşalım.
I can't remember the last time I had, well, anything.
Geç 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 geç. Geç!
<laughs>
Çenenin bağını sikeyim be. Papa hadi oğlum. Papa.
Adamın yazdığını gördünüz mü?
Papa.
They're never gonna make a stalker out of me.
Lan adam Papa oyundan düştü.
Papa gel oğlum ortaya, ışıklar açıldı hadi.
Someday, this'll all be a bad memory.
Hadi papacığım, hadi yavrucuğum.
Komutanım Papa oyundan düştü.
<laughs> Nasıl yani? Papa Teddy miydi?
Dedi miymiş baba? Nasıl bilmiyormuş gibi yaptım he?
Teddy'ymiş amına koyayım.
Ben verdim ama şeyi.
Of. Gel yavrucuğum. Ekocuğum gitme canım gel.
Ha, orada bile R P'likler gördün mü?
Bana koyayım anaokul kreş gibi ya.
I can't remember the last time I had, well, anything.
Alo arkadaşlar, ben düştüm bu arada, haberiniz olsun.
I can't remember the last time I had, well,
Benim internetle ilgili problem var. Onu halledip geleceğim.
Papa sen miydin lan amına soktum.
anything. They're never gonna make a stalker out of me.
Arkadaşlar şimdi söz almak isteyen varsa bir adım öne çıksın. Tamam sakin. Bravo söyle.
Someday, this'll all be a bad memory.
Amirim. Silahı şunun ağzına soksana Allah aşkına. Hangisinin? Evet.
<laughs> Bravo.
Bence de onu yapmanın vakti geldi artık.
Bravo kimse
They're never gonna make a stalker out of me.
Silah var ağzında. Amına soktuğum. Nasıl konuşuyorsun?
Shouldn't we be, uh, doing something?
They're never gonna make a stalker out of me.
Amına koyduğumun low R P G'si.
They're never gonna make a stalker out of me.
I'm glad there's no kids around to
Kim konuşacaktı başka?
It was gonna be one of those days.
see this. Someday, this'll all
Yapmayın lan!
I'm glad there's no kids around to see this.
be a bad memory.
P R P dendi.
Shouldn't we be, uh...
Oğlum harbi diyorum vururum bak.
It was gonna be one of those days.
Vallahi sinirleniyorum. Gerçekten vururum bir daha konuşanı.
I just knew it was gonna be one of those days.
Can't you see I'm busy?
Oğlum vallahi vururum seni bak. Seni de vururum.
Watch out!
Açığa siksin seni.
Yeni baiter yapacağım mı? Yok.
Kimdi söz almak isteyen başka?
Something?
I can't remember the last time I had, well, anything.
Someday, this will all be a bad memory.
Ne koymadım. Ben siktim ki sizi şimdi amına.
Hepsi, hepsi konuşuyor.
Kötü polisim amına koyayım. Bad cop. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik.
They're never gonna make a stalker out of me.
Hamama gittik.
I can't remember the last time I had, well, anything.
Temizlendik. Dik dik dik. Amına soktuğum seni.
Polisliğe kim terfi ettiyse meydana geçsin çabuk.
Ne oldu şimdi? <laughs> Şimdi ne oldu?
Silahı kim aldıysa çabuk. Silah kimde?
Ne koyayım ya?
Lan silah kimde?
Yapıp duruyor ya.
<laughs> Lima ikiye bassana bir, silah sende mi?
Tamam, silah tekrar bende. Gelin beş tane <laughs> topladım.
He tamam, geçin odalara.
Lan yuh.
Arkadaşlar silahı kim aldıysa göstermesin sakın. Tamam, sıkıntı yok. Ben bad cop'ı oynuyorum, o yüzden Bravo'yu bırak. Bırak Bravo'yu. Bırak Bravo'yu.
I can't remember the last time I had, well, anything.
Şimdi arkadaşlar herkes aşağı katlarda odalara dağılsın. Çabuk seri bir şekilde. Hazır papa da yok. Ben katili bulayım şimdi ama. Amirim yakarım şömineden bence ölüyor. Tamam. Hemen geç oğlum odana. Boş yapma daha fazla. Kim geçti buraya? Oğlum bu odaya biri girdi amına. Eko gel oğlum burada. Gel.
Işıkları kapattıktan sonra odalara bakmak zorundasın bu arada.
Gel.
İlk dışında.
Yok yok, yerleştiriyorum odaları. Işıkları kapattım. Herkes alt katta bir odadır zaten. Tamam. Kim o benim dışımda ateş eden mal? Ben seni duydum ama şimdi. Ne yapacaksın? İsmini vereyim mi? Dur lan. Cyber mikrofonun açık abi. Senin ne olduğunu anlayabiliyorum klavye sesinden şu an.
İki yanlış.
Tamamdır Lima. Tamam. Tamamdır. Ne yapıyorsun oğlum? Poligon mu burası? Amına koyayım, benim dışımdaki kişi sıkıyor ya.
Bıçak orada sikmişim bıçağını nasıl?
Tamam Oscar. Çok iyisin. Oscar. Tamam. Lima tamam. Arkadaşlar herkes ışıkları açıyorum tekrar.
Oğlum silah niye kullanıyorsunuz?
Herkes ışıkları açıyorum tekrar ortaya gelsin. Salak herifler sizi. Kimse o ikisi. Oscar'la Lima geçin oğlum köşeye birine. İkinizin elinde de silah gördüm odaya girince.
Hangi iki malı acaba ya?
Oscar'la Lima hangi iki salaksa bilmiyorum. Ben sıktıysam ne olayım? Ulan gerizekalı, girdiğimde silah doğrultuyordun amına koyayım. Geç şuraya Oscar'la Lima. Katili vurmak için. Ya siktir git, geç şuraya. Geç şuraya. Geç Lima, geç şuraya. Geç şuraya. Kaç kaldı? İki mi kaldık?
Oğlum bıç bir süre sonra geliyor.
Eko da olması lazım. Eko nerede?
Eko ölmüş. Tamam, katil bu ikisinden biri, ben bunu kesinlikle tahmin edebiliyorum. Amına soktum onu. Ne iki saattir oradan oraya oradan oraya ya. Cyber'mış o da, Allah Allah acaba. Nereden gördü geldiyse ona bir anda.
Oğlum nereden ta nerede tahmin ettin?
Bir şey diyeceğim bu arada.
Abi iki kişi kaldı zaten. Birini seçtim işte kafama göre. Viskeydi sürekli hareket eden şey yapan.
Abi hakkı nasıl viskeydi ya, ben odamdaydım.
Bu eve bu eve
Cesam bizi. I saw demons memories cheese diyordum ikidir ya.
<laughs> Şimdi,